Aşağıdakilerden hangisinin yüklemi dönüşlü bir fiildir? Dönüşlü fiilin özelliği şudur arkadaşlar. Özne yüklemde bildirilen işi yapar. Bu zaten bir kuraldı. Ancak bu yaptığı işten arkadaşlar yine kendisi etkilenir. İş yine öznenin üzerine döner arkadaşlar. Şöyle bir farkı var diğer öznelerden yükleminde. Yüklemde L ve N eki olur ancak edilgenlik değildir bu. Araba yayalardan kurulu bir devi andırıyordu. Andırıyordu yüklem, araba özne. Burada herhangi bir öznenin yaptığı iş yok ve kendisi etkilenmiyor. Umutsuzluk tekrar kendini gösterdi. Gördüğünüz gibi yüklemlerde arkadaşlar L ve N ekleri yok. Sonra yine aynı canavar kimliğine bürünüyordu. Evet, bürünmek yüklem biliyorsunuz. Bürüden bürünmek. Kim o arkadaşlar? Bürünen o. Bürünme işi yani canavarlaşma işi yine kendisi etkilendiği için cevabımız C olur. Sanki canavarın ağzından ateş çıkıyordu. Gördüğünüz gibi yüklemde yine arkadaşlar L ve N ekleri yok. Cevabımız C'dir.